Merhaba sevgili gençler. Ben coğrafya öğretmeni Arzu Özkul. Hepimizin bildiği gibi dünya zor zamanlardan geçiyor. Bir kapanma sürecindeyiz ve yaklaşık bir yıldır sosyal bir varlık olan insanoğlu gerek fiziksel, gerek psikolojik, gerekse sosyoekonomik anlamda pek çok sınav verdi, vermeye de devam ediyor. Bu süreçte yüz yüze eğitimin kesintiye uğramasıyla birlikte eğitim de artık farklı bir mecrada devam ediyor. Tüm bu yaşananlardan dolayı siz YKS'ye hazırlanan öğrenciler de bir hayli etkilendiniz. Motivasyonlarınızın kırıldığı, çalışma isteğinizin azaldığı dönemler oldu. Bu sebeplerle hem sizlere destek olabilmek hem de sınav hazırlığımız sırasında coğrafyaya nasıl çalışmalıyız sorusuna yanıt bulabilmek için paylaşımlarda bulunacağız. Bilindiği gibi TYT'de coğrafyadan 5, AYT'de ise Sosyal Bilimler 1 testinde 6, Sosyal Bilimler 2 testinde 11 soruyla karşılaşıyoruz. Bu soruları eksiksiz ve hatasız yapmak emin olun hiç de zor değil. Bunun için belli hususlara dikkat etmek gerekiyor ki en önemlisi ise konu hakimiyeti. TYT için 9 ve 10. sınıf, AYT için 11 ve 12. sınıf konu kazanımlarına çok iyi hakim olmak gerekir. Sınavda çıkan soruların aynı anda birden fazla bilgiyi ölçen sorular olduğu düşünüldüğünde konu hakimiyetinin ne kadar önemli olduğu da anlaşılmış olur. Coğrafyanın en temel unsurlarından biri de haritalardır. Harita, coğrafi olarak bizim göstermiş olduğumuz tüm fiziki, beşeri ve ekonomik özelliklerin dağılışlarını ifade eder. Sınavda karşımıza çıkan soruları çok iyi bir şekilde yanıtlandırabilmek için hem dünya hem de Türkiye haritasına hakim olmamız gerekir. Öğrenilmiş bilgilerin haritalarla harmanlanmış olması karşınıza çıkan sorulardaki başarınızı artıracaktır. Bir diğer husus ise bol soru çözmek. Bildiğiniz üzere ÖSYM sorumlu olduğunuz konuları her yıl değiştirmiyor. Değişen sadece sorular. Bu sebeple aynı konuyla alakalı karşınıza çıkabilecek farklı türdeki soru kalıplarını görebilmek için bol soru çözmeniz gerekir. Sınav hazırlığımız sırasında üzerinde durmamız gereken konulardan biri de Türkiye ve dünya gündeminde güncel, coğrafyayla bağlantılı olan konuların öğrenilmesidir. Çevre, sıfır atık, küresel ve bölgesel örgütler, geri dönüşüm, küresel ticaret ve ulaşım ağları gibi konuların öğrenilmesi bu başlıklarla alakalı karşımıza çıkan sorulardaki başarımızı artıracaktır.
Unutulmamalıdır ki ÖSYM'nin her yıl sormuş olduğu sorular bir sonraki sene için daima bize ipuçları taşır. Bu bağlamda geçmiş sınav sorularının çözülmesi önümüzdeki sınav için bir öngörü sahibi olmamıza ve sınavdaki başarımıza katkı sağlayacaktır. Kıymetli gençler, süreç oldukça zor ve uzun. Ancak başarıya ulaşmak mümkün. Bana kalırsa başarıya ulaşmak için temelde iki tane altın kural var. Bunlardan bir tanesi niyet, bir diğeri ise hedeflerdir. Kalbinize niyetinizi koyarsanız ve zihninizde de hedefleriniz olursa emin olun mutlaka başarıya ulaşırsınız. Hayallerinize giden yolda her birinize sonsuz başarılar diliyor, sevgilerimi sunuyorum.